الاستقلال، روحوا بلادنا، الاستقلال، الاستقلال.
Fransa, Avrupa'nın en medeni toplumlarından birisine sahip muhteşem bir ülke. Yıllar boyu birçok sanat ve bilim insanını dünyaya kazandırmış, yaptıkları akımlarla dünyanın yeniliğe daha açık olması gerektiğini her fırsatta vurgulayan acayip kaliteli bir yer. Huyundan mıdır yoksa suyundan mıdır, ülke sınırları içinden geçen herkes kendini entelektüel açıdan bir miktar geliştiğini hisseder. 17. yüzyılda başlayan aydınlanma çağının getirdikleri doğrultusunda akılcı düşünme yöntemine dönüş yapan bu entel ülke, geçmişin kalıplaştırdıklarını yavaş yavaş yıkmıştır. Ve bu modern yaklaşıma vücutları tam olarak uyum sağlamamış olacak ki, içlerinde ukde kalan bazı bastırılmış duygularını dünya haritasının başka yerlerinde yaşamaya başladılar. Bu dönemlerde başlayan sömürge faaliyetleri hatırı sayılır bir süre boyunca devam etmiş, yaklaşık 60 yıl önce sömürge faaliyetleri resmi olarak bitmiş olsa da günümüzde Fransa erkek futbol takımının büyük bir kısmı kökeni başka bir kıtaya dayanan sporculardan oluşmaktadır. Sömürgecilik faaliyetlerinin bilimsel yöntemlere göre yapılması, seyyahların ve kaşiflerin bölge halkları ile ilgili tespitlerinin dikkate alınması, sömürülen toplumların özelliklerinin göz önünde tutulması, zaman zaman gururlarının okşanması, ilişkilerde daha dikkatli davranılması bu olguyu daha sistematik hale getirir. Bu bağlamda Batı, Doğu'da, Amerika'da ve Afrika'da sömürülecek alanları keşfetmek, tanımak ve sömürmek için her türlü fırsat ve imkandan yararlanma yoluna gider. Zamanında Afrika kıtasının hemen hemen üçte birine diş geçirmiş olan Fransa, bu bölgelerin çoğunda büyük izler bırakmıştır. Örneğin Fransa, anakarasında 67 milyon insan Fransızca konuşurken Afrika kıtasında bu sayı 140 milyona ulaşmaktadır. Bu muhteşem derece büyük bir kültürel sömürü olduğunun göstergelerindendir.
Cezayir, Gabon, Moritanya, Senegal, Gine, Fildişi Sahili, Kongo, Mali, Madagaskar, Benin, Burkina Faso, Togo, Çad ve Nijer gibi pek çok ülke Fransa'nın kontrolüne geçer. Fransa ele geçirdiği bu ülkeleri ya doğrudan sömürgeleştirme yoluna gider ya da Tunus, Fas, Laos, Kamboçya, Vietnam gibi himaye görüntüsünde kontrolü altına alır. Bu videoda da Fransa'nın Cezayir'deki sömürge faaliyetleri ve o coğrafyada kontrolü sağlamak için başvurduğu insanlık dışı yöntemlerini inceleyeceğiz. Bu kadar sanata, bilime, insan haklarına duyarlı olduğunu söyleyen bir ülkenin neden bu tür işler yaptığını anlamlandırmaya çalışacağız. Fransa'nın Cezayir üzerindeki egemenliği Sultan Süleyman'ın 1534 yılında Barbaros Hayrettin Paşa'yı İstanbul'a çağırarak onu donanmanın başına getirmesiyle Cezayir, Osmanlı İmparatorluğu'na dahil olmuştur. Daha sonra Cezayir, Tunus ve Trablusgarp'la birlikte Garp Ocakları şeklinde adlandırılmış ve ayrı bir statü ile idare edilmiştir. Bu özel statü kapsamında Osmanlı hakimiyetinde olan Cezayir, idari bakımından Beyler Devri, Paşalar Devri, Ağalar Devri ve Dayılar Devri olmak üzere dört farklı dönem yaşamıştır. Cezayir'deki Osmanlı egemenliği 1830 yılında son bulmuştur. Bu durumun arkasında yatan olay şu şekilde özetlenebilir. Fransa 1789 Fransız İhtilali'nin ardından Avrupa devletleriyle savaş halinde olduğu için buğday ihtiyacını Cezayir'den karşılıyordu. Bu ticareti yapan Bekri ve Bünseç adlı iki Yahudi tüccardı. Fakat Fransa tüccarlara paralarını verme konusunda isteksizdi ve onları oyalamaya başladı. Hal böyle olunca da tüccarlar Cezayir dayısı olan Hüseyin'e buğdayların alış ücretlerini ödeyemedi. Durumu öğrenen Hüseyin dayı Fransız konsolosluğundan konu hakkında sık sık bilgi almaya çalışsa da işler hiç iyiye gitmedi ve gerginlik tavan yaptı. Bu durum Fransa'nın Cezayir'i işgal etmesinin bir bahane olarak kullanıldı. Bu olaylar sonucunda Fransa 1827'de Cezayir'i denizden ablukaya aldı ve 1830'a kadar süren bir kuşatma başlattı. Bu sürenin 3 yıla yayılma sebebi ise Osmanlı-Rus Savaşı'nın başlaması, Osmanlı'nın Cezayir'e askeri yardım gönderememesi ve Fransa'nın da askeri gücünün büyük bir bölümünü Mora'ya sevk etmiş olmasıdır. Fransa'nın 1830 yılındaki çıkarmasından ve birkaç dizi saldırıdan sonra Hüseyin Dayı Fransızlarla anlaşma yapmak zorunda kalmıştır. Anlaşmanın şartlarına göre yönetimde olanlar ve halkın Türk olan kısmı Cezayir'i terk edecektir. Ordudaki Türk subaylar bu anlaşmaya karşı çıksa da Hüseyin Dayı halkın daha fazla zarar görmemesi için anlaşmayı kabul etmiştir. Daha sonraki yıllarda bir dizi direniş mücadelesi gösterilse de yeterli olmamıştır.
Cezayir'deki Fransız yönetiminin işleyişi 1870'e kadar askerlerden oluşan valiler tarafından yürütülmüştür. Bu tarihten itibaren Cezayir doğrudan İçişleri Bakanlığı'na bağlanarak Fransa'nın bir parçası olmuştur. Fransa, Cezayir'de yaşayan yerli kesime adaletli davranmamış, eşitsizliği ekonomik ve siyasi çıkarları için kullanmayı prensip olarak benimsemiştir. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda Cezayirli Müslümanları Fransız vatandaşlarından daha uzun askerlik yapmakla yükümlü kılmış. 1919'a kadar Müslümanlardan Avrupalı yerleşimcilere göre iki kat gibi daha fazla vergi almıştır. İhtiyacı olan iş gücünü Cezayir ve Kuzey Afrika ülkelerinden karşılamaya devam etmiştir. İzledikleri bu siyasetler karşısında Cezayirli Müslümanların siyasal örgütlenme arayışları Fransa'ya işçi olarak gitmeleriyle başlamış, bu sayede Cezayir milliyetçiliğinin fikirsel temelleri de atılmıştır. Dönemin Fransız siyasetinde kısmi iyileştirme arayışları başlamış, buna rağmen fikirsel ve siyasal gelişmeler Cezayirli yurtseverler arasında hız kazanmıştır. Fransa'nın Cezayir'de uyguladığı sömürge siyaseti, Cezayir halkının öteki olduğu bilincinin yerleşmesine neden olmuştur. 7 milyon hektar ekilip biçilen toprağın 3 milyonuna zorla el konularak gelen Avrupalı göçmenlere verilmiştir. Fransa'nın kurduğu eğitim sistemi Avrupalıların din, dil, ırk birliğini sağlarken Müslüman halkın eğitimine önem verilmemiştir. Hatta Müslümanlar arasında okullaşma oranı 1914'te %4 iken 1954'te %10'dur. 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda Cezayirler Fransızlar safında yer almışlardır. Merkezde sanayileşmenin gelişmesiyle iş gücüne ihtiyaç duyan Fransa, kabilelerin arasında seçtiği 10.000 kişiyi Fransa'ya getirmiştir. 55.000 Avrupalı Cezayirli ve 173.000 Müslüman Cezayirli savaşa Fransa'nın yanında katılır. 25.000'i Müslüman, 22.000'i Avrupalı Cezayirli savaş alanında Fransa uğrunda hayatlarını kaybederler. Savaş bittikten sonra 20 ila 40 yaş arasındaki Müslümanların üçte biri Fransa'da ya asker olarak görev yapmış ya da silah fabrikalarında işçi olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'na işçi ve asker olarak katılan Cezayir halkı Avrupa'da olan gelişmeleri keşfederler. Aynı zamanda içlerinden bazıları işçi dayanışmalarını, uluslararası ilişkiyi, sosyal mücadeleyi de deneyimler. Böylece ülkelerinin siyasal ve sosyal bilinçleri güçlü bir şekilde geri döndüler. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Cezayir halkının sömürgeliğe ve sömürgeci ülkelere karşı direnişi şekil değiştirmiştir. Silahlı mücadele yerini düşünsel, kültürel ve siyasal bir direnişe bıraktı. Cezayir'den Fransa'ya işçi göçü, Cezayir'de okullaşma oranının artmaya başlaması, Cezayir Müslümanlarının erkek çocuklarının az sayıdaki okullara devam etmesi, Cezayirli yerlilerden toprak sahibi olanların sınırlı bir orta sınıf oluşturmaya başlamaları, yerlilerin belediye meclislerinde temsil hakkı elde etmeleri ülkede geleceği tayin eden siyasi oluşumların temellerini atmış oldu.
Birinci Dünya Savaşı sonrası Mustafa Kemal ve arkadaşlarının tüm halkı bir araya getirerek işgal güçlerine karşı verdiği mücadeleyi kazanması Cezayirlilerin de bu sonucu sevinçle karşılamalarına sebep olmuş ve acaba biz de başarabilir miyiz fikri zihinlerinde yer etmeye başlamıştır. Kemal Paşa adı Cezayir'de kulaktan kulağa yankılanmaya başlar. Cezayir, siyasal liderleri ve aydınları tarafından İslam kahramanı olarak kabulünden ülkesini Orta Çağ karanlığından kurtaran, kısa zamanda yenilikler yapan, laik, sivil, İslam dünyasına örnek bir lidere dönüşmüştür. Hatta Kuzey Afrikalı siyaset ve devlet adamları Atatürk'ten etkilendiklerini açıkça söylemişlerdir. İkinci Dünya Savaşı, iki sömürge imparatorluğu olan İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerini tasfiye etme sürecinin başlangıcı sayılmaktadır. 1939'da savaş başladığı zaman ortada 1914'teki güçlü Fransa'dan hiçbir iz görünmüyordu. O zamanki atılgan ruh sönmüş, eski düşmana saldırı hissi de gevşemişti. Cezayir'den Fransa'ya savaş sırasında işçi göçü çok azdı. Fransa'nın insan gücüne ihtiyacı yine Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi giderek artmıştı. Almanlar Fransa'yı işgal edince Cezayir bir süre Fransa direniş hareketine merkez olmuştur. Almanya, Cezayir'i işgal ettiği dönemde Cezayir halkının yanında yer almasını istiyordu. Stuttgart ve Berlin'de kurduğu radyolarla Arapça yayınlar yapmıştır. Ama Cezayir'in milliyetçi liderleri Ahmet Messalli Hac ve Ferhat Abbas Nazizme karşı Fransa'nın yanında yer almış, halkı Almanlara karşı savaşmaya teşvik etmişlerdir. Bu iki liderlerin Almanya karşıtı bir taraf sergilemelerinin nedeni, görüşlerinin Nazizmle zıt olması ve siyasal olarak kurduğu ilişkilerin Nazizm karşıtı olmasından ileri gelir. Almanlar Cezayir'i işgal ettiğinde Cezayir halkı Fransa'nın yandaşı olarak değil, kendi vatanlarını kurtarmak için savaşmışlardır. Fransa'nın Almanlar karşısındaki başarısızlıkları Müslümanlarda hareketlenmeye sebebiyet vermezken, Cezayirli Avrupalılar Cezayir'de bir kolon cumhuriyeti kurma hevesine kapıldılar. İkinci Dünya Savaşı'nda Cezayir'de günlük yaşam ve refah bozulmuştu. Fransa uğrunda savaşmak için evlerinden ayrılmışlardı. İkinci Dünya Savaşı'nda başta Cezayirliler olmak üzere Kuzey Afrikalı askerler tekrar Fransızların saflarında harp etmişlerdir. Bunu Fransızları memnun etmek için değil, hürriyeti reddeden Nazilerden nefret ettikleri için yapıyorlardı. Sayısal veriler tam net olmasa da İkinci Dünya Savaşı'na yaklaşık 1,5 milyon Cezayirli katılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bazı ülkeler bağımsızlığa kavuşacaktı. Ama Fransa'nın Cezayir'den elini eteğini çekmeye pek de niyeti yoktu. Zira Fransa ülkedeki direnişçi güçlerin örgütlendiğini öğrendikçe daha katı önlemler alıyordu. Artık geriye dönüş yoktu. Ya bağımsızlık mücadelesi kazanılacak ya da emperyalist Fransa'nın Cezayir üzerindeki karanlık planlarına ve emellerine son verilecekti. Bir sömürge toplumu olmaktansa asil bir direniş sonucu ölüm tercih edilecekti.
Cezayir milliyetçi önderlerinin maalesef ki siyasi bir birliği yoktu. Hatta her birisi gelecekteki Cezayir kurgulamasında kimi zaman bir önceki düşünceleriyle çelişmişlerdir. Tam bağımsızlık mı yoksa Fransa ile birlikte federal bir yapıda Cezayir mi arasında gidip gelmişlerdir. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkenin bağımsızlığını açık bir şekilde dile getirdiler. Eski güçlerini koruyamayan batılı devletler bağımsızlık için ayaklanan gösterileri bastırmakta oldukça zorlanıyorlardı. Fransa'nın uyguladığı baskı politikası Avrupa'dan getirilip Cezayir'e yerleşen göçmenlerle işgal yönetimiyle işbirliği içindeki küçük bir azınlık dışında bütün Cezayir halkını ikinci sınıf vatandaş konumuna sokmuştu. Savaş sonunda Cezayir milliyetçileri ve siyasal örgütler Özgürlük Dostları Bildirgesi adı altında örgütlenerek hükümete isteklerde bulundular. 500 binden fazla taraftarı karşısına alan Fransa hükümeti derhal bunun önlemini alma yolları aradı. Artık tek çare ileride oluşacak bir kıyımdı. Tarihin en dehşet verici soykırımlarından Setif ve Guelme katliamları. 8 Mayıs 1945'te Almanya'nın teslim olması ve savaşın kazanılmasından dolayı on binlerce Cezayirli zaferi kutlamak için sokağa döküldü. Halk, "Yaşasın özgür ve bağımsız Cezayir" yazılı pankartların arkasında bağımsızlık marşları söyleyerek yürüdü. Ancak Fransız sömürge yönetiminin bu gösteriye tepkisi sert oldu. Fransa 1830'dan itibaren kurmuş oldukları düzeni devam ettirmek istiyordu. Cezayirlerin taleplerini katliamlarla bastırıp korku yaymayı ve talepleri bastırmayı hedefleyen Fransa bu gösteriyi kanlı bir şekilde bastırdı. Kalabalığın üzerine makineli tüfeklerle ateş saçan Fransız ordu birlikleri yüzlerce kişiyi öldürdü. Ardından Setif ve yakınlarındaki Guelme köylerinde hava kuvvetlerinin de dahil olduğu yoğun saldırılar yapıldı. Ülkede sıkı yönetim ilan edildi. Binlerce insan gözaltına alındı ve sorgusuz bir şekilde infaz edildi. Havadan yapılan saldırılar tarihin en acımasız katliamıydı. 22 Mayıs'a kadar süren katliam ve tutuklamaların sonucunda binlerce sivil Cezayirli öldürüldü. İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunu kutlama ile karşılayan halk büyük bir kıyıma uğradı. Oysa Cezayirler kendileri de bu büyük mutlu günü kutlayacaklarını sanıyorlardı. Dönemin koşulları göz önünde tutulursa katliamdaki ölü sayısı hakkında kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Setif olaylarından sonra Cezayir'de siyasi oluşumlar önceki liderlerin öncülüğünde devam etti. Cezayir halkı Fransa karşısında silahlı mücadeleye girişmeden önce milliyetçi önderler devreye girip son bir umutla siyaseti kurtarma girişiminde bulundu. Hala çıkan karışıklıkların siyasi bir çözümle halledilebileceğine inanıyordu. Ne yazık ki beklenildiği gibi olmadı. Daha doğrusu Cezayir halkı artık bekleme taraftarı değildi.
1954 yılında tüm ülkede silahlı bir bağımsızlık mücadelesi başladı. Katolik Fransızların 1 Kasım'da dini bayramlarını kutladıkları gün Cezayir Kurtuluş Savaşı patlak verdi. Fransız yerleşimcilerin evleri, askerlerin nöbet noktaları ve karakollar ateşe verildi. Pek çok kentte eş zamanlı olarak bombalar patladı. Bu kez ülkenin bir kısmı değil, tamamı bağımsız Cezayir için ayaklanmıştı. Cezayir 8 yıllık mücadelenin ardından 5 Temmuz 1962'de gerçekleştirilen referandumda %99,72 evet ile bağımsızlığına kavuştu. Böylece 132 yıl süren sömürge yönetiminin de nihayet sonu geldi. Ülkede yıllar boyu süren insanlık dışı savaşta yaklaşık 1,5 milyon Cezayirli hayatını kaybetti. Milyonlarca insan yerinden oldu. Gerek Fransa'da gerekse uluslararası camiada sanat, sinema ve edebiyat dünyası Fransa'nın Cezayir'deki kara lekesini kabul etti. Dünyaca ünlü Fransız sanatçılar satırlarına, tablolarına, eserlerine ve beyaz perdeyi bu lekeyi yansıtarak geçmişle yüzleşmeye çalıştı. Ancak Fransa hala Cezayir'de soykırıma varan kanlı suçlarını kabul etmiyor. Sinema ve edebiyat dünyasının da gözünden kaçmayan bu mücadele hem Fransa hem de Cezayir tarihinde kapanmayacak yaralara yol açarak iki ülkeyi de derinden etkiledi. Maalesef ki 130 yıl boyunca suçları dünyaya, o coğrafyada gelmiş olmak ve özgür olmayı istemek olan binlerce kişi öldü. Bu insanların büyük bir kısmı hiçbir canlıya yakışmayacak şekilde verdiler son nefeslerini. Sadece Cezayir'de değil, dünyanın başka yerlerinde de tarihin değişik dönemlerinde böyle bir son yaşayanlar oldu. Ve elbette sadece Fransa'nın değil, dönemin güçlü devletlerinin toplumlarının nice gövde gösterisine şahit oldu bu dünya. Belki de doğanın ve yaşamın gerekliliği yapılıyordur sadece. Büyük balığın küçük balığı ham yapması. Ama eminiz ki aklın gerekliliği yapılmıyor. Unutulmamalıdır ki insanı insan yapan akıldır. Cezayir ilerleyen dönemlerde de bir takım iç sorunlar yaşadı. Kendi ülkelerinin bağımsızlıkları için savaşan insanlar ilerleyen zamanda birbirleriyle karşı karşıya geldi. Evet, maalesef her insan her insanı anlayamaz. Hatta buna çabalamak ciddi bir zaman kaybı oluşturabilir. Ama her anlaşmazlıkta birbirimize pataküte öldürmeye, yaralamaya, kimin üstün olduğunu göstermeye çalışmak ise çok daha büyük bir kayıp olan insanlık kaybıdır. Umarım ki tarihi öğrenmeye çalıştığımız kadar da anlamaya, ders çıkarmaya çalışalım. Eğer bunu yapmazsak tarihteki katliam, soykırım, savaş konularının sonu gelmeyecektir. Herkese cici günler dileriz.